Arkadaşlar merhaba. Çiftliğimiz bizim sırf süs tavuğu üzerine. Bunları size ufak bir tanıtım yapacağız şimdi. Yeğenim Ege ile beraber. Bu arada ben Yusuf Dürüst.
Merhaba.
Yeğenim Ege Sağsöz.
Selim Ege, Selim Ege Sağsöz.
Evet. Şimdi sırayla başlayalım. İlk önce beyaz Amerikanuslardan. Egeciğim şöyle göster. Bunlar sınıfın en iyilerinden. Oldukça kaliteli hayvanlar. Bunlardan yumurta, civciv, yarkı satışımız her türlü var. Hayvanların formu, sakal ibik şekli son derece iyi. Daha sonra şöyle geçelim. Meşhur Sumtaler. Fransızların kral tavuğu. Sonra görüşelim. Sonra görüşelim. Şimdi gördüğümüz gibi böyle tepeli oluyorlar. Yumurta verimleri çok yüksek. Şekil olarak da çok güzeller. Bunlardan da yumurta ve yarka satışımız var. İsteyene verebiliriz. Çok güzel hayvanlar. Evet. Şöyle gelelim. Bunlar da Brahma yarkalarımız. Biraz sonra anaçlarını göreceksiniz. Buff Blue, Buff Black ve Light olarak. Lemonlar da var içinde. Bunlardan da yarka satışımız var. Bu boylar var. Bir de bir büyük boyları var. Şimdi onları göreceğiz. Bunlar küçük boyları. Bunlar ise bir büyük boyları. Oldukça kaliteli hayvanlar. Form olarak, kılıç paça olarak çok iyiler. İsteyenlere bunlardan da sahiplendirebiliriz. Çekiyorsan Ege'cim. Sırayla gelelim şimdi. Meşhur ırklarımızdan Wyandott'lar. Sarı, siyah ve silver. üç buçuk dört aylık civarında. Bunlardan da yarkı satışımız var. Ege gezdir şöyle.
Üst tarafta ispençlerimiz var. Çok güzel hayvanlar. Evet. Şimdi böyle bütün ırklarımızı, bütün hayvanlarımızı toplu olarak kısa bir video olacak. Ondan sonra güncel olarak size her ırk hakkında detaylı bilgi vereceğiz. Bunlar light brahmalarımız, anaçlar. Egeciğim bak bunlar. Bunlar da sınıfın en iyilerinden. Tavuğumuzun biri grup tabii ki. Bunlardan yarkı satışımız var. Sırada Russian Orlov'lar var. Farklı bir ırk. Güzel bir ırk. Bunlardan yumurta satışımız var şu an. Horozlar biraz fazla hırpalamış. O yüzden. Şimdi Buff Brahmalarımıza geçiyoruz. Bunlar Buff Brahmalarımız. Buff Blue'lar. Yan tarafta sultanlarımız. Bunlardan da yarka satışımız var. Devam ediyoruz. Gezdire geçelim şöyle. Bir yanda oturalım. Şimdi birazdan mini ırklarımız var. Onları görelim. Koşinlerimiz bunlar porselen. Ama bu iki horoz porselen değildir. Öylesine. Çok güzel hayvanlar form olarak, şekil olarak.
Bunlardan yumurta satışımız var isteyene. Bunlar Silver Penciled Wyandotte. Yani mini Wyandotte. Bantam bunlar. Çok harika hayvanlar. Az bulunan bir hayvan. Şimdi benim en sevdiğim ve en popüler hayvanlarımdan biri İspanyol Minorca. Çok kaliteli hayvanlar. Beyaz loplarının büyüklüğü, şekilleri, ibik şekilleri harika hayvanlar. Bunlardan yarkalarımız var dört aylık, üç aylık. Yumurta satışımız var. Mükemmel hayvanlar yani. Bunlar da kendimize isteyene de verebileceğimiz yumurtacı ırklar. İşte beyaz Amerikanuslar, Blue Amerikanuslar, Sumteler yarkalar, kel boyunlu yarkalar. Evet, bunlar da Barbu Denvers'lar. Şöyle Ege'cim. Harika hayvanlar. Yaban gold bunlar. Bir horozumuz fazla, isteyene verilebilir. Ücret karşılığı sahiplendirilir. Çok güzel hayvanlar. İsteyene bir artı bir takım olarak da verebiliriz bu anaçları. Yan tarafta kekliklerimiz var. iki artı bir. Daha palazlar. Erkek yeni ötmeye başladı. Bir de beyaz kumrularımız var az ileride. Yani her zaman her yerde bulabileceğiniz şeyler değil. Çek Ege'cim sen beyaz kumruları.
Sizi böyle bir genel gezdirdik. Bundan sonra tek tek her hayvan ırkı hakkında size bilgi vereceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.